İsveç Dışişleri Bakanı Wallström'ün Twitter hesabından yaptığı "Türkiye'de 15 yaşın altındaki çocuklarla cinsel ilişkiye izin veren karar geri alınmalıdır" şeklindeki paylaşıma Ankara sert tepki gösterdi. Atatürk Havalimanı'ndaki bir reklam panosuna da "İsveç'in dünyada tecavüz olaylarının en fazla yaşandığı ülke olduğunu biliyor muydunuz?" şeklinde bir yazı konuldu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İsveçli Bakan Wallström'ün Twitter'dan yaptığı açıklamanın bir Dışişleri Bakanı'na yakışmayan, yalan ve yanlış bilgi üzerinden yapılmış bir açıklama olarak değerlendirdi. Ayrıca İsveç'in Ankara Büyükelçiliği geçici maslahatgüzarı Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Anayasa Mahkemesi Temmuz ayında aldığı kararla Türk Ceza Kanunu'nun 103. maddesinin 1. fıkrasında yer alan 15 yaşını tamamlamamış çocuklara yönelik her türlü cinsel davranışın cinsel istismar sayılacağına yönelik hükmü iptal etmişti. Mevcut yasa yeni düzenleme çıkana kadar yürürlükte kalacak.